A few moments later. Eventually.
Göz kırpmamacı.
Bu oyunda ben kolay kolay kaybetmem. Çok ciddiyim. Şu an kameradan sana bakıyorum.
Ben de sana ekrandan bakıyorum da gözlerim yanıyor şu an.
Ben.
Göz kırpmamaya mı çalışıyoruz?
Evet.
Niye bu oyuna başlıyor?
Aa kaybettim abi, kaybettim.
Evet, neden böyle bir oyuna bir anda girdik? Durduk yere hiç plan.
Bilmiyorum ama kolay kolay kaybettim. Bir kere kaybettim. Onda da gözlerim yorgundu. Yoksa ben hayatta yenemem.
Sen Mordecai mısın?
<laughs> Ben Mordecai'yim abi. Ciddiyim. Kim gelirse gelsin kaybetmem. Gözlerim bir gün yorgun da o gün kaybetmiştim. Yoksa zor yani.
Sen göz kapağı olmayan biriyle yarıştırmamız lazım.
<laughs> Göz kapağı. <laughs> O biraz hile olmuyor mu?
<laughs> Bu arada dur bu arada diye girmeyeyim. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Yeni mikrofonla ikinci videomuz. Abi sen şunu yapabiliyor muydun?
O dünyanın en basit hareketi.
Yapması zor.
Dünyanın en kolayı.
Mesela ben şunu yapabilirim.
O zaten kolay da gereksiz yani. Mesela o bir havalı değil.
Bu en havalı.
Mesela bir ortamda benim bir gencim bu hareketi yapıyorsa <laughs> dur bir dakika, şunu diyorsun.
Abi o hakikaten zor ya.
Bu işte erkek hareketi.
Ben daha ağır bir kayım olsa şunu çok süratli bir şekilde yapabiliyorum yani. Gören de sormuş bir kere, bir yere kelebek sınav sistemindeydik. Yanında oturan çocuk şey dedi. Onu sen nasıl yapıyorsun?
<laughs> Dünyanın en kolay hareketi dediğime <laughs> gülen izleyicilerimiz var. <laughs>
<laughs> Şu mu abi? Abi. Abi şöyle şöyle vuruyor musun buradan?
Evet öyle.
Yok abi, imkansız ya.
İşte daha kibar bir dokunuş. Kusursuz bir yayının içindeyiz ya. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Abi şu şekilde ben bir şeyleri fırlatmayı çok iyi yapıyorum mesela. Şuradan tutup fırlatma. Sen hiç yapıyor musun?
Ben...
Şu mesela deliğe tutturacağım.
Ver bana. Şu şekil bak.
<laughs> Olması lazım.
Bu arada link isteyenler YouTube Bi Demlik Bi Oyun kanalımızın altına yorum atsınlar.
Bunu değiştirsek mi?
Şu kılıf için.
Demlik koduyla yüzde kaç?
<laughs> Bir demlik koduyla. Bir tane cin fiziği.
<laughs> Pardon abi.
Akışı kaçırıyorum. Akış kaçtı ya.
Benim yüzümden.
Saniyelik biliyorsun bu işi.
Abi o zaman şeye Valentine'ye gidelim mi? Valentine'de hamamına kadar her yer var.
Tamam, oraya gideceğim. Önce bir uyutalım bunu. Çünkü bu adam şu anda hasta, epeyce bir hasta. O sebepten aşırı derecede çabuk yoruluyor. Yani önceden biz oyunu hiç uyumadan oynasak bile böyle olmuyordu.
Evet.
Şöyle güzel bir hamam.
Ha, hamam burada.
Welcome, welcome. Come on in.
Bir yardım ister misin? Ona yok dedim.
Tamam.
Arthur bayağı vücut olarak da çökmüş gözüküyor.
Ben bunu evet yeni fark ettim ya. Başımızı yıkayalım.
Ya aroma terapiye gidelim.
Son banyomuz yani belki de.
Şu önünde olan şey alkol mü abi?
Alkol.
Alkolle banyonun ne alakası var? Ha içer belki bir yandan.
Şimdi hemen kıyafet almaya gidelim. Du- Bak banyomuzu yaptık. Duşu aldık.
Temiz kıyafet.
Temiz kıyafet.
Space if you need to rest.
Konuşma hadi. Tonik alalım ya.
Tonik şart. Saçı uzatıyor.
Şimdi buradan güzel bir gömlek alalım.
Beyler hakikaten güzel.
Yayın olmasa ben bu oyunun milimi milimini oynarım ha, haritasını.
Abi öyle yapalım. Şu an bu oyunu yayında bitirelim. Arada yayın dışı arada oyun aç- açıp girmek istersen oyunu yüzde yüzlemek diye bir şey var. Her ayrıntısını yap.
Şey diye mi gidelim? Şey iyidir.
Şey değildir ya.
Sakalı da kesmek lazım.
Ha, hadi gidelim.
Bir de oyundaki detay şu. Biz buraya epeydir gelmedik. En son geldiğimizde burada Arthur daha iri kıyımdı. Baksana zayıf olmuş. Sakalı inceltelim, saç uzun kalsın değil mi biraz? Böyle iyi ya.
Ben o.
You borrow from the O'Driscoll boys, you pay the O'Driscoll boys.
Bunlar da diskolardan gene.
What you staring at?
Move along!
Well, I guess you forgot about the interest.
Kışkırt kışkırt abi. Bunlar hak ediyor.
You two can't win a fair fight, that it? Looks like you need a lesson.
Aha ölecek.
Every one of us O'Driscolls gonna piss on your grave!
Adam seni
You idiots.
Hak edildi ya bu. Yürü git sen de hadi. Milletten dayak yiyorsun.
You might have just saved my life, stranger.
Atım nerede?
You're a gentleman.
Gel bana teşekkür et.
aranıyor diyor. Kim ihbar etti?
Oğlum niye gittin oraya hemen ya?
Come on. Get this squared away.
Geliyor arkadalar.
For anything, boys.
Vay be ne günler geçti burada be. Arthur o zamanlar iyiydi ya.
Prime zamanı.
Ne var burada? Niye kırmızı orası? Ah karşıda biri var. Onurum arttı az önce.
Hadi hiçbir şey yok yani.
Adamı adamı kurtardım ya.
Ha.
Baksana ya.
Aynen öyle. Abi iki tane daha görevde böyle bir olumlu kararı seçsek çok iyi gidiyoruz yani.
Oyunu var ya. Cennete gidişimizi bile gösterebilir ya. Kan ter içinde <clears throat>
Hey, who's that?
Missus Adler.
You okay?
Onda geldik.
Peachy.
You sure?
No, I ain't sure.
You still working?
Is anybody still working? The whole goddamn place full of people bickering, fighting and lying. It makes me real sad.
I know. I need someone to ride with me.
To do what?
Finish off them O'Driscolls. I hear the last of them is holed up at Hanging Dog Ranch.
I don't have it in me no more.
Sakalı iyi oldu.
Güzel oldu.
I saw Colm swing. I, I just don't care.
I was a married woman.
Zayıflamışız ama ya.
You know what they did to me and to my husband. Like, you're the only one of these fools that I trust. I've got to do this.
R. Az ben çok kararsız kalıyorum.
Tell you, I'll do it. But there's something you can help me with.
Bir şey istiyoruz biz de.
Abigail, Jack, John, make sure they make it. I mean, this whole thing is pretty much done. But when the time comes,
Bu böyle kalsın.
Or how do you mean?
when the time comes, you help them.
What do you mean?
I mean, help them escape when I...
Vay be.
You know, you and me, we're more ghosts than people. But them, they, they could...
I know. Of course I will. Thank you, Arthur. You want to ride with me now or meet me up at Hanging Dog Ranch when you can?
Git Sadie ile gideceğim.
Muazzam olur.
Thanks, Arthur.
Sadie ile gidiyorum.
Okay, come on.
Sadie bu oyundaki en iyi karakter diyebilirim.
Evet. Bir, bir John'la bir de buna güvenebilirsin.
Ben doğru ama yani John'la çok büyük mevzulara karışmadık biz.
Evet.
Tamam karıştık ama çok da değil yani.
O kadar da değil.
Sadie biraz sadece psikopat olması bir noktada yorucu, yorucu yani.
Bozuyor. Ama güvenilir.
Evet. Hiç bunu görmüyorduk ya.
Ya kurt görüyorduk.
<clears throat> Fine morning for a killing.
Hmm. Hey.
You seen anything down there?
Yeah, I think there's a bunch of them down there. I'm mostly drunk. But one of them is a fat fella with a beard. Him? He's mine.
Okay.
yedi dakika at sürdük buraya.
Hı hı.
It's a big ranch, run down, lots of folk there, but spread pretty thin.
Başta o. Yani iki büyük görev yapılabilir şu anda.
I'll set it off and then we'll, we'll take it from there.
Evet.
Take it from there.
Mesela bu R D R'de güven duyduğum bir karakter var.
Okay. So, no real plan then.
Bir de sevmediğin karakter var.
Oh, I got a plan.
G T A beşte ben onu, onu istediğimi hatırlamıyorum yani.
Now come on.
Is that a woman?
Doğru düzgün.
Jesus.
Gidip görev yapıp geri dön. Arada grafikleri beğeniyordum.
Hey, that's the lady from the hanging.
Şeydi ya, manyak var ya. Direkt fırlattı bak.
Let's finish this.
Kimsiniz lan? Kafa nerede? Kafayı göremiyorum. Seydi.
Watch yourself, Arthur!
It's over now.
Just you wait! Ah! Jake Adler, Sadie Adler, we was good people!
Oğlum Arthur'a vuranın annesine vururum.
Jake Adler! Oh, Sadie!
Lan öldüm öldüm. Çabuk git çabuk git çabuk git.
This is gonna be real easy for me.
You killed my husband! You burned our farm! You stole my life!
Allah Allah. Mermim bitti. Sık şuna sık şuna sık şuna.
This is it. The lady outside don't want none of you coming out of here.
Sakalı düşen birisine vurma abi.
You make a play for the barn, you're a dead man.
Ee ben bunu öldürmeden nasıl yapacağım?
Sakalı düşman değil ki o.
Who's in here? Come on. The lady outside don't want none of you coming out of here.
Atla gitsin abi.
Adam verem ya.
Sadie, you in here?
Üstte.
Gidemiyorum ki, bu kadar hızlı gidiyor. Oğlum Sadie'yi rahat bırak. Lan niye bu kadar yavaşım ben? Çık çabuk çık çabuk çık.
Piece of shit! I told you you'd see me again.
Sadie ile baş etmek kolay değil.
You okay?
Yeah.
Çok iyi ya. Bıyık mıyık.
He was a good man, my Jakey.
İyi güzel.
We was always sweet on one another.
I'm sure.
Yeah.
I miss him every day, every moment. Uh, they turned me into a monster, Arthur. But my memories of him, they still pure.
I ain't even got that.
Aside from my Jake, you're the best man I've known.
I know the company you keep. The competition ain't too fierce. We, uh, we should get away from here. Yeah.
I think I need to be alone for a bit.
I understand. You, uh, I want to get yourself cleaned up.
Kurban kesmişsin.
Thank you, Arthur.
Bir tık Arthur'a üzüldüğüm için modum düşüyor.
Arthur biraz zavallı olmaya başladı.
Sürekli bir de hiç hiç böyle işi rast gitmedi ya. Ennisburg. Normal o değil mi?
Hmm. Enis değildir. Ha.
Annes nasıl okunur?
Enes'tir herhalde. Enesburg'tur herhalde.
Enes.
Mahmut B iki de ona sormak lazım.
Ben de A birim.
Hı. Abi. <laughs> Abi en iyisi ya A.
Ben A'yım direkt.
Direkt A.
En kötüsü.
Bizim Almanca hocası e, liseden sonra on sekiz yaşına geçtikten sonra şeyde kaldı. Avrupa Gönüllü Projesi mi ne öyle bir şey. A- Almanya'ya gitti ama Avrupa'da rastgele bir ülkeye gidecekti. Almanya'ya çıktı. Almanca hocası hocamız dedi. Almanya'ya gitti, bir tane ailenin yanında kaldı. Her şeyi karşılanıyor. Orada bir yerde çalışıyorsun. Yemen, içmen, barınman, sağlık, her şeyin karşılanıyor. Abi bazen düşünüyorum. Tek bir dil bilme şartın da yok.
Hey, easy now.
Sadece on sekiz yaşın üstünde olman lazım. Bir de lise mezunu.
Come on. Yeah, that's my girl.
Lise mezunu olacağım ve şey olacağım.
on sekiz yaşın üstü dil bilme gibi bir şartın da yok.
Seni hayvan besler gibi mi bakıyorlar?
Vallahi bilmiyorum, Almanca hocası anlatıyordu ben gitmiştim diye. Hatta yazacağım ona. Hocam böyle böyle nasılsınız, iyi misiniz?
Hani bir evcil muhabbet kuşu gibi mi yaşıyorsun?
<laughs>
Konuşma dil bilmeden nasıl yaşayacaksın ya?
Abi Google Translate var, her türlü halledersin.
Adamın her şeyini translate'ten halledemezsin ki.
Hoca diyordu ben e, hoca o, o sırada dil biliyor muydu? Şu an Almanca hocası ama o zamanlar biliyor muydu bilmiyorum. Ama dil bilme şartı yok demişti.
Bence çok iyi bu arada ama diğer türlü hiç irtibat kuramadan Muhabbet kuşu gibi olur. Ben bir tık iyi, yani dili bilmek gerektiğine inanıyorum da o yüzden.
Yani çay, çay istiyorsan bir şöyle yaparsın böyle bir. Çayın gelir.
Bir sene boyunca gidip
I, um, I was, uh...
Almanya'yı mı deneyeceksin?
Leaving again?
Yes, just leaving.
He, boşta durmuyorsun. Bir yerde çalışıyorsun. Cebine açlıkla veriyorlar.
I'll see you soon.
Perhaps.
Öyle de biliyordum.
Uh, what do you mean?
Ya hem çok güzel bir deneyimdir ya.
Well, if I was you, I'd disappear too.
Güzel deneyimdir tabii de bir yıl yani.
This is all pretty much over.
Ülkeye gelmiş oluyorsun. Bir yıl boyunca duracaksın diye bir şey yok.
I'll be back.
No, you won't.
Ben, ben bir yıl boyunca duramam zaten.
Let's not pretend no more. Get out of here.
İki ay.
I'll miss you, Arthur. You've been a fine friend to me.
No, no, let's not get over sentimental.
Değerlendirilir tabii.
Come on, the place is quiet. Get out of here. You go with my blessing.
Thank you, Arthur.
Ben bir tık dil bilmek gerektiğine inanıyorum. Almanca bilmeden hele hiç aşina değiliz Almanca'ya. Birkaç kelimesini biliyoruz yani.
Found a friend looking for you.
Ben onu bile
Mister Morgan.
Was ne demek onu biliyorum sadece.
Sir,
Dur bakayım. Ich liebe diye biliyorum.
Ich lebe yaşamak. Ben ya- şuraya yaşıyorum.
Hayır. Seni seviyorum demek. Ich liebe dich. Eskiden biz Almanca şarkılar dinlerdik. Ondan sonra nein, hayır demek.
Evet.
Bu kadar yani.
How are you?
Bilgiyle Mars'a kadar gideriz.
a little better.
I hope so.
How can I help you?
I'm sorry to impose on you again, but I believe I've made progress brokering peace.
You have?
I believe so. Colonel Favors has agreed to a meeting to discuss and maybe resolve his alleged grievances and mine. Now, he has lied to me more times than I care to remember, but maybe this time he must want peace. Why could he possibly want to humiliate us further?
Well, we got words for his kind, but they're colloquial.
Ah, perhaps I could make one last request. My men are not allowed to carry arms.
You want us to keep the peace?
Yeah, it'll be a lot of dull talking and ceremony, but I feel with some non-tribe members present, their chances of lying or worse will be reduced.
Will you, Arthur?
Yine bana soru geldi. Hadi bakalım. R.
It ain't my business, brother.
No, I know. But it is mine. Do it for me.
Charles, I got...
I've saved your life.
Charles, bizi sürekli zor duruma sokuyorsun.
Do it for me.
Bölümü kaydetmedim bu arada.
Sure, come on.
Hadi ya.
You owe this man. You should have him do your negotiations.
Let's go.
Ain't a problem. Just hope nobody recognizes me. I've had a few run-ins with the army recently.
Umarım da kimse beni tanımasın diyor. Biraz sürtüşmemiz oldu diyor. Adam bize dedi ya şey paketleri al dedi, ilaçları al. Biz de kimseyi öldürmezsen iyi olur dedi bize. Bize gittik ikisini de öldürüp ilaçları öyle aldık.
Evet. Ondan bahsediyorum.
Herhalde ondan bahsediyor.
Wish we could have done more to control the situation.
Captain Monroe, we come in peace.
Hello again.
Burayı iz, izledim.
Who are these two?
They're, uh, friends of my people.
Hmm. Interesting looking fellows.
Yeah, they won't cause any trouble.
Well, I should hope not.
Uh,
Listen, Mister Um,
Chief.
Yes, uh, Mister I can't say that silly name. What is it?
In English, they call me Rainsfall.
Yes, yes, I'm, uh, I'm sure they do. Listen, we're all Americans here, and we want an outcome. But quite frankly, quite frankly, I, I'm confused. Your men are little more than criminals, in my opinion. Keep breaking peace treaties we've made, causing disturbances in everybody's lives. But I pride myself on being a gentleman. Really, I do. But there are limits. So, let me be very...
Biz fenalaştık.
Hadi.
You okay, man? Someone, Jackson, take him away.
Bu ne biçim muamele ya?
Where was I?
Bunları öldüreceğim.
You're a gentleman with limits?
Are you being facetious, sir?
Come this way, buddy.
I said, are you being facetious, Captain Monroe?
No, sir, I am not.
Chief Rains.
That's uh, Rains' fault.
Exactly. Chief Rains, the thing is, the federal government.
It's quite a cough.
Sure.
Wait here. I'll fetch you some water.
I'll, I'll be fine. Thank you.
Adam bilmiyor ki bizim verem olduğumuzu.
No, no. You know he's going to have Monroe court-martialed. Or attempt to.
Burada bize ihanet ediyor.
He's going to make a disgrace of him.
Monroe? Seems likable enough for a West Pointer. Why?
You know what Favors is like. Because he thinks it's right. Because he thinks Monroe is a patsy. Or a spy. He's convinced he had something to do with those vaccines getting stolen. He thinks Monroe is gonna force him into making a concession with the Indians. So he removes Monroe.
Aa,
How?
Monroe'ya ihanet edilecek.
Favors wants him tried for treason and hanged.
evet evet.
Why does Favors care about the Indians?
Biz Monroe'yu kurtaracağız.
Because he doesn't want to back down. I mean, his whole professional life. You know what they say about him. Hightail Favors. The man who missed a battle.
Poor Monroe. Kinda liked him.
I know. Well, still, he's kind of stuck up.
Baksana zavallı Monroe iyi adamdı falan diyor. Yani öldüğünden eminler artık.
That treaty is no
Kimsiniz lan Monroe'yu öldüren?
Ama biz buradayız.
I have been appointed to negotiate
Feeling better?
Kimsiniz oğlum?
with you.
Yeah, come on.
That
<coughs> Let's go.
Şuraya gel.
you The lands you currently occupy belong to the United States government. Why is this so confusing, sir? Why?
Good day, Colonel Favors.
Well, that was remarkably unproductive.
Charles?
I'm afraid the federal government was quite clear, Colonel, that it wanted peace, and peace for all, and that the treaty had not been broken by anybody.
Oh, is that so, sir? And did it want impudence, sir, from a junior officer in public? Was that its plan too, sir? You insult me. You insult the regiment. Arrest this man.
Arrest me?
Gross insubordination. Disobeying an order. Treason.
Are you mad?
You had those vaccines stolen. You disrupted a negotiation.
Let him go.
Oğlum kimsiniz lan siz?
This is all getting out of hand.
All right, Captain Monroe, let's get out of here.
Kimsiniz oğlum?
If I were you, I'd keep my mouth shut, amigo.
I, I...
Bence her ay silaha bak be.
I don't want to kill this man, but shall.
You son of a bitch.
Charles, Captain Monroe, mount up now. We're getting out of here.
Anneniz de gelse elimizden alamaz sizi, anladınız mı?
We need to leave now. Just let him go, okay? I'll kill you.
Ha?
Go. Open fire on
Hadi.
Out this way, come on.
Oğlum Monroe bizimdir, bizim kalacak lan.
<laughs>
Monroe'ya hadi Monroe.
Uzun muyum?
Geriye doğru ateş etmeyi hiç sevmiyorum bu oyunda. Ha düştü zaten mal. Kimsiniz oğlum? Hadi hadi hadi. Aha.
Kim o düştü? Aa, olacaktı bu.
Monroe.
They're trying to kill you!
Erkek olan gelsin bu saatten sonra.
We got more coming in!
Kimsiniz oğlum? Ha, düzlükte, düzlükte hiç sıkıntı yok. Monroe bari sen arkaya bir şey at ya.
I think we're finally in the clear. Everybody okay?
Not really.
Kimsiniz lan?
What do we do now?
Değil mi?
You get out of here.
Kimler?
Fast. We'll take you to the station.
I can't believe that just happened. I've been an army man my whole life.
I heard them talking. They was gonna have you hanged for treason. You can't die for those fools.
And what about the chief?
We'll do what we can.
I guess I won't be submitting my report.
I wouldn't think so.
Ne?
Easy.
Easy.
Get out of here, Captain Monroe.
I fear it may be Mister Monroe from now on.
I'm sorry about your career. Here. Here's some money. You take it and get out of here and start a new life somewhere. I hear Tahiti's nice.
Thank you.
Just hop on a train to Saint Denis, jump on a boat, but avoid Guam.
Where?
Forget about it.
Guarma'dan uzak dur diyor. Biz de oraya düşmüştük ya.
Meet me at the reservation.
Acaba Arthur ne kadar para verdi? Birazdan eksi şu kadar dolar diye yazar.
Reverend?
Peder de bozdu.
Reverend. What are you doing here?
Um, I'm leaving.
Running away?
I suppose so, yes. I'm running away. I tried to make Dutch see sense, but he's... he's very strange recently.
And the women? Little Jack? You leaving them?
I told them to run too. I asked them to come with me, but they wouldn't. I'm changed. I'm a changed man, Arthur. I, I can't die for a bunch of nonsense sprouted by a fool.
I understand.
You're... Well, you're, you're not a good man, Arthur, but you're not all bad either. Everything will be... Your journey, your path will be just fine.
I'm worried my path is coming to an end, Mister Swanson.
Maybe. I felt that way for a long time about myself, I mean, but, but you'll do what's right.
I don't know about that.
I do. Save who you can and let the rest rot. And look after yourself.
Maybe. We'll see.
You do see. You just can't quite admit it to yourself.
All aboard! Be well, Reverend. All aboard!
You too, Arthur?
Sure. Good luck out there.
You lived your life like a man, Arthur, and you turned into a good man. If we were all like you, things might have turned out differently.
You're getting mighty sentimental, Reverend.
Bitti görev.
<clears throat> Yani kaç saat oldu?
Bir saat on dakika falan. on üç dakika. Bu onur düşürücü bir hareket mi? Mezarın üstünden atla geçiyorum ya. Manzaraya bak ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Bu yayında şapka takmadık ha.
Evet, bu yayın böyle oldu.